Alzheimer'ın Ev Hali kanalının bir nefes egzersizine daha hoş geldiniz. Şimdi hiç acele etmeden kendiniz için rahat bir pozisyon bulun. Sırtınız yaslanmış ve ayaklarınız yere değer şekilde oturabilir ya da müsaitliğiniz varsa uzanabilirsiniz. Şimdi nazikçe gözlerinizi kapayın. Dilerseniz de bir elinizi kalbinizin üzerine koyabilirsiniz. Şimdi güvenli ve rahat bir yerde olduğunuzu hayal edin. Deniz kenarı, şömine yanı ya da bir orman olabilir burası. Daha önce gittiğiniz ya da hayalinizden de bir yer olabilir. Gözünüzün önüne gelmeye başladı mı? Kendinizi buradaki rahatlık hissine bırakın ve tadını çıkarın. Bu güvenli yere şefkatli bir yakınınız geliyor. Bu varlık ruhani bir figür, parlak bir ışık ya da gerçek biri olabilir. Hiç fark etmez. Bu varlık sevgi dolu bir büyük anne gibi bilgelik ve koşulsuz sevgisiyle size son derece önem veriyor ve mutlu olmanızı istiyor. Bu görüntünün zihninize gelmesine izin verin. Şimdi bu varlıkla karşı karşıyasınız. Onunla birlikte olmak nasıl? Bunu anlamaya izin verin. Bu anı yaşamak dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ondan gelen tüm şefkati ve iyi niyeti içinize çekmeye izin vermeyi deneyin. Tamamıyla çekemezseniz bu da sorun değil. Bu varlık kendi hayat yolculuğunuzun tam olarak neresinde olduğunuzu anlıyor ve şimdi size bir şey söylemek istiyor. Tam da en çok duymaya ihtiyacınız olan o şeyi. Dikkatlice onu dinleyin.
Olur da bir şey duyamazsanız o da sorun değil. Birlikte olmanın tadını çıkarın. Belki de siz ona bir şeyler söylemek istiyorsunuzdur. O sizi derinlemesine dinleyecek ve de anlayacak. Onunla ne paylaşmak isterdiniz? Bu varlık size bir hediye de bırakmak isteyebilir. Bu hediye ellerinizde belirebilir ya da siz ellerinizi uzatmak isteyebilirsiniz. Bir şey beliriyorsa nedir o? Şimdi biraz bu karşılaşmanın tadını çıkarın. Deneyimlediğiniz tüm şefkatli hisler, görüntüler, kelimeler kendi içsel bilgeliğinizden ve öz şefkatinizden süzüldü. Şimdi hazır olduğunuzda bu görüntülerin yavaş yavaş kaybolmasına izin verin. Bu şefkatli varlığı dilediğiniz her zaman yeniden çağırabilirsiniz. Bedeninize geri dönün ve az önce olanların tadını çıkarın. Her ne hissediyorsanız hissetmenize, her nasılsanız öyle olmanıza izin verin. Ve hazır olunca gözlerinizi açın. Bu şefkatli varlığın yokluğuyla sizi kederlendiren bir sevdiğiniz olmamasına özen gösterin. Kederin şefkatin önüne geçmesini